Doğal yapısı, tarihi etkiler ve kendine has deniziyle bir koydan daha fazlası bu alanda yer alıyor. Tatilinizi özel bir koy gezisinde geçirmek istiyorsanız Çökertme Koyu'nu listenize almalısınız. Akıllarda kalacak bir manzarayla beraber yenilik hissiyle tatilden döneceksiniz. Muğla Milas ilçesine bağlı Çökertme Koyu, Bodrum kıyı şeridine yakın olması nedeniyle Bodrum'daki bir koy gibi de biliniyor. Bodrum istikametinde tatile çıktıysanız, Çökertme ve çevresini gezerek bu güzel enerjiyi siz de hissedebilirsiniz. Çökertme Koyu'na gidişte karayolu veya deniz yolunu kullanabilirsiniz. Karayolu için Muğla Milas istikametinde devam ederek koy kıyılarına gelmiş olursunuz. Deniz yolu kullanacaksanız, yat turları kalkış zemini üzerinden koya gelebilirsiniz. Farklı limanlardan kalkacak yat turlarını önceden araştırdığınızda Çökertme Koyu Bodrum rotası karşınıza çıkacaktır. 2021 yılında Çökertme çevresi ormanlar yandı ama merak etmeyin, doğa yine kendini toparlıyor.